Merhaba. Web 2.0 araçlarının yüz yüze ve uzaktan eğitimde nasıl kullanılacağını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda birçok Web 2 aracının farklı branşlardan verilmiş örneklerle ayrıntılı bir şekilde anlatımını bulacaksınız. Sizlerle ders tasarımınızı nasıl daha eğlenceli ve öğrenci odaklı planlayacağınızı hazırlamış olduğum videolarda paylaşacağım. Sadece derste değil, ders dışı da öğrencilerinizi nasıl aktif tutacağınızı püf noktalarıyla anlatacağım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.